Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Dedim ki bugün arabayı yıkadım. Savaştepe'deyim bu arada. Kendi memleketimdeyim. Güzelce temizledik. Sonra ayrıyeten dedim bir tur atalım şöyle Cengiz Kurtoğlu Güllü eşliğinde. Umarım güzel bir video olur. Şimdiden iyi seyirler. Aracımız da burada böyle bu şekilde. Güzelce parlatma işlemlerini yaptık. Şöyle göstereyim. Kayış Edition oldu yani anlayacağınız. Sizin dilinizde konuşayım. Böyle bir görünüşe sahip şu anda. Ayrıyeten de akşamüstü de güzel gözüküyor araba. Dedim hadi şöyle bir turlayalım. Cengiz Kurtoğlu Güllü eşliğinde daha hoş olur. İnşallah bakalım. Güzel bir video olmasını diliyorum. İsterseniz sürüşe geçelim. Arkadaşlar şöyle videoyu başlattım. Arkada midrange'lerimizi görüyorsunuz. Şöyle görünüşler var. Kapılarımız da böyle. Ondan sonra şöyle bir görünüşümüz var. Ayrıyeten bu görünüşe güzellik katmak için şöyle RGB ledler yaptık. Bunlar da işte 354 modülü falan var ledlerin. Şunu da şuraya koyalım şöyle. Birazcık şöyle arkaya yaslanalım. Şöyle arabalar geçsin. Şöyle arkaya yaslanalım biraz. Birazcık da sesimizi verelim.
Sanki aşkıma ihanet beklemiyordum. Bu muydu sevdanın payına düşen? Ben seni gözümden sakınıyordum. Yaşamaksa yaşanılır, kader buysa katlanılır. Ben de birkaç hazin duygu, kalleşliğin sende kalır. Yaşamaksa yaşanılır, kader buysa katlanılır. Ben de birkaç hazin duygu, kalleşliğin sende kalır. Yalancı baharın yalan çiçeği, vefasızlık senin meziyetinmiş. Sen beni bırakıp gidiyorsun ya, insanlığın seni çoktan terk etmiş. Yalancı baharın yalan çiçeği, vefasızlık senin meziyetinmiş. Sen beni bırakıp gidiyorsun Ya insanlığın seni çoktan terk etmiş.
Arkadaşlar şuradan bir Derya Bedavacı da yapabiliriz. Güzel bir değişiklik olsun. Evet, şu şarkı olabilir.
Kırgın yüreğimin sesini sana duyuramadım ya da duymak istediklerin kalbimde değiller daha. Bu sayfa kapandı belki de ta derinlerde. Yaşamadan aldırman da çok zor bu olanlara. İhanet ettiğin günden beri bende çok şeyler değişti belki. Farkındasın belki değil, affet gidiyorum. Tokat mı sana bunlar yoksa kıyak mı sende? Hepsinin gerçek cevabı zaman. Silmiyor hiçbir günahı yaşadım biliyorum. İhanet ettiğin günden beri bende çok şeyler değişti belki. Farkındasın belki değil, affet gidiyorum. Tokat mı sana bunlar yoksa kıyak mı sende? Hepsinin gerçek cevabı zaman. Silmiyor hiçbir günahı yaşadım biliyorum. Kıyamet kopartırdı bendeki bu çılgın cesaret.
Bir de şöyle bir şey yapabiliriz.
Koydum şimdi büyük bir esaret.
Ne açalım? Güllü açalım bir de.
Nasıl da kendine bağladın beni, elindeyim işte oyuncak gibi. Artık yerden yere atsan da beni, elindeyim işte oyuncak gibi. Bir bakışın yeter kanarım inan, ateşler içinde yanarım her an. Sen sevmesen bile severim her an, elindeyim işte oyuncak gibi, oyuncak gibi. Elindeyim işte oyuncak gibi.
Bu da eski versiyon arkadaşlar. Küllenen Aşkın.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin halde.
Arkadaşlar size ses nasıl geliyor bilmiyorum ama beni birazcık kulaklarımı şey yaptı, zorladı. Birazcık şöyle 20'de falan dinleyelim.
Aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin halde. Benim Sevene rastlamadıysan, dertlere çare bulamadıysan, benim kadar sevene rastlamadıysan, dertlere çare bulamadıysan, gittiğin yerlerde garip kaldıysan, geri dön, o eski yerimizde beklerim seni. Üzülme sevgilim, affettim seni. Geri dön, o eski yerimizde beklerim seni. Üzülme sevgilim, affettim seni. Bir Mecnun yarattın, çöldeyim şimdi. Eskiden volkandım, kül oldum şimdi. En büyük aşkımdın, el oldun şimdi. Sana intizara kıyamıyorum. Bir Mecnun yarattın, çöldeyim şimdi. Eskiden volkandım, kül oldum şimdi. En büyük aşkımdın, el oldun şimdi. Sana intizara kıyamıyorum.
Arkadaşlar bir tane de son yabancı yapalım.
Benim kadar rastlamadıysan, dertlere çare bulamadıysan, benim kadar sevene rastlamadıysan, dertlere çare bulamadıysan, gittiğin yerlerde garip kaldıysan, geri dön.
Yabancı seven arkadaşlarımız da var çünkü. Onlara da ayıp olmasın. Şuradan İbo'ya girelim. Evet, bu şarkı da yabancı sevenlere gelsin.
Sizzla Kalonji. Calibuds. You know. Collabo extraordinaire. We're living in serious times.
Watch out.
Oh, it's a mad, mad world that we're living in. Gotta keep your heads up high, can't be giving in. Don't you let one day go by without praising the Most High.
Wow.
'Cause it's the only way we ever will survive. It's a mad, mad world that we're living in. What's wrong with us? Gotta keep your heads up high, can't be giving in.
Yeah.
Don't you let one day go by without praising the Most High.
What?
'Cause it's the only way we ever will survive.
For real. Rough life, enough crime, you them had a hard time. No guides, no sign, walking on a thin line. Sentence, no trial, victim of a profile. No hope, more fight, wonder why we hostile. Fast profit, make profit, focused on their pocket. White collar, fast docket, door open, can't lock it. Politics, politics, equal economics. Death toll rising, says commercializing, barely surviving, future jeopardizing, no compromising, hope paralyzing, rules need revising, why is it surprising?
Got to heed the warning. See the storms are forming. Not the time for stalling. Look around, it's so appalling. It's a mad, mad world that we're living in. Gotta keep your heads up high, can't be giving in. Don't you let one day go by without praising the Most High. 'Cause it's the only way we ever will survive.
Yeah,
It's a mad, mad world that we're living in.
not crazy, you know?
Gotta keep your heads up high, can't be giving in. Don't you let one day go by without praising the Most High. 'Cause it's the only way we ever will survive.
Right. Nuclear warfare, satellites everywhere, mothers on welfare. What about Medicare? Ethnic cleansing, freedom pending, government spending. Who are they defending? Bankrolls on poles, anything to end rows. Spotlights, there goes, price paid, their soul. Step back, retract, notice where your life's at.
Where was it worth it? Got to heed the warning. Say no to this insanity.
Arkadaşlar bu kadar kısa sürede bunu yapabilirdim herhalde. Yani hani kendim tatildeyim gibi. Tatildeyim gibi ama dedim ki hani sizi boş bırakmayayım. Ondan dolayı böyle güzel bir video çektim. Bu arada bizim ülkemizde çıkan yangınları kınıyorum. Yani Allah bildiği gibi yapsın. Hani bunlar yıllardan beri olan şeyler ama bu aralar çok çoğaldı. Görmezden gelmemek lazım böyle yangınları. Çünkü insanlar hani bilerek yapıyorlar. Zaten hani çok fazla burada bu konuları da çok konuşmak istemiyorum ama hani umursamıyor tavrı gibi olmasın yani. Umursamıyormuş gibi olmasın bu işleri. Çünkü dünyaya zararı var. Türkiye'ye geçtim, dünyaya zararı var. Oksijenlerimiz, canlarımız. Çünkü bizi en kötüsünden yani 60-70 seneye geri götürecek. Bu ağaçlarımız gitti.
Burada da Savaştepe'de yangın çıkmış bugün. Bugün hatta biz de gittik baktık falan. Yani Allah'a havale ediyoruz bu insanları. Başka söyleyecek çok fazla bir şey yok. Elimizden geldiğince hani yine bize dikkat etmeye çalışıyoruz. İşte biz de arkadaşlarımızla mangala falan gidiyoruz ama biz de hani dikkat ediyoruz. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Çok konuşamamış olabilirim. Kafam da birazcık karışık. Ondan dolayı hani böyle acel tecel gibi oldu video ama kusuruma bakmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.